Merhabalar, ben Güliz Gülsever Özsoran. Bu videoda da yine biraz ailelerin kafasının karışık olduğunu düşündüğüm bir konuya değinmek istiyorum. Eğer bebeklerinizi bir destek olmadan, yani sallamadan, kucakta tutmadan, emzirmeden uykuya geçiriyorsanız ve onlar artık yataklarında döne döne uyuyorlarsa, bu demek değildir ki bebeğiniz veya çocuğunuz artık uyku zamanında veya gece uyandığında sizin desteğinize, yani temasınıza, sizi görmeye, sizin kucağınızda olmaya, sizin kucağınızda rahatlamaya bir daha ihtiyaç duymayacak. Bu konunun biraz karıştırıldığını ve yine bebek ve çocukların üstüne çok fazla gidildiğini düşünüyorum bu anlamda. Bebeğiniz evet kendi kendine yatağında uyuyor olabilir ama gece uyanıp sizi görmek istiyor olabilir, korkmuş olabilir, size ihtiyaç duymuş olabilir, sadece sizi görmek de istiyor olabilir. E, dolayısıyla genel olarak verilen öneriler şu şekilde. Odaya girmeyin, sakinleşmesini bekleyin, kendi kendini sakinleştirebilir diye. Bir önceki videoda da bahsetmiştim. Çocukların kendi kendilerini ebeveynleri olmadan duygu yüklü zamanlarında sakinleştirebilecek becerileri henüz yoktur. Dolayısıyla sizlere mutlaka ihtiyaç duyarlar. Bebek de eğer ki yatağında kendi kendine uyumayı öğrendiyse bir daha hiçbir zaman size ihtiyaç duymayacak ya da ona dokunursam, onu kucağıma alırsam, onunla bir temasta olursam uykularımız tekrar bozulacak endişesine girmemek gerekiyor. Aksine siz eğer bu konuda inatlaşırsanız hem uykularınız uzun vadede daha kötü bir duruma gelebilir hem de çocuğunuzla aranızdaki güven sorunu yaşayabilir. Birazcık da şu bakış açısından bakalım lütfen. Bir çocuk, bir bebek bakış açısından bakmaya çalışalım. Gündüz her seferinde her ağlamasına, her gülüşüne bir tepki aldığı anne ve babası var karşısında. Ama uyku zamanı geliyor ve uyku zamanında odasında tek başına olması gerekiyor. Annesinin annesine dokunmaması gerekiyor. Annesi onu kucağına almaması gerekiyor. E, bu birazcık çocukların aslında kafasını karıştırabilecek de bir şey. E, bir çocuğun gözünden baktığınızda çok da anlam veremeyebilir. Dolayısıyla sakın zannetmeyin ki çocuğunuz yatağında uyuyor, ben onu aldım kucağıma rahatlattım, gece uyandığında ağlarken e, aman Allah'ım uykularımız bozuldu, hep bu şekilde olacak bu diye bir şey asla söz konusu değil. Tabii ki çocuklarımızı kucaklarımıza alacağız ağladığında, tabii ki sakinleştireceğiz, tabii ki dokunacağız. Bu e, uyku eğitimi, bir daha çocuklarımıza hiç dokunmayacağız uyurken, hiç temas etmeyeceğiz demek asla değil. Burada bir yanlış anlaşılma olduğunu görüyorum. Çünkü bazen aileden, ailelerden bazı geri bildirimler geliyor. İşte Daha önce temas istemiyordu ama şimdi birazcık temas istiyor, ne yapmalıyım? Ee, ya da işte kucağıma almalı mıyım gece uyandığında? Ve hepsinin cevabı elbette ki evet. Ee, tabii ki kucağınıza almalısınız. Tabii ki temas isteğine karşılık vermelisiniz. Burada orada bir duygusal ihtiyaç varsa, çocuğun bir duygusal ihtiyacı varsa, e, bebeğin bu duygusal ihtiyacını karşılıyor olması lazım. Yoksa siz zaten o çocuğu bağımsızlaştırmaya çalıştıkça aslında daha çok bağımlı hale getirmeye çalışırsınız. Daha çok size gelmek ister. Siz onu kucağınıza almak istemezken daha çok çırpınır. Dolayısıyla mutlaka orada bir tepki varsa çocuğun verdiği, orada bir ihtiyaç da vardır. O ihtiyaç karşılanıyor olmalı. Böyle şek-, bu şekillerde uykular bozulmaz. Endişelenmeyin. E, gece uyandığında çocuğunuz eğer kısmi bir uyanma yaşamıyorsa ve sizi gerçekten çağırıyorsa, ağlıyorsa mutlaka yanına hızlı bir şekilde girip onu sakinleştirin. Bunu geciktirmeniz demek zaten çocuğunuzun sonrasında çok daha zor sakinleşmesine, e, neden olacaktır. Bir bebeğin kendi yatağında, bir çocuğun kendi yatağında uyuyor olması demek hiçbir zaman uyumadan önce, e, o dokunma ihtiyacını istemeyecek demek değil. Bebek ve çocuklarımızın gözlerinden birazcık dünyayı görmeye çalışırsak aslında o, o noktada, e, nasıl davranacağımızı ve on-, onlara nasıl aslında yardım edebileceğimiz konusunda çok daha güzel ipuçları da çıkartabiliriz kendimize diye düşünüyorum. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler. E, görüşmek dileklerimle, hoşça kalın.